İkinci ders, ikinci gün. Bu odada, bu sokakta, bu pencerede, bu mekanda gördüğüm her şeyin benim için olan anlamını onlara ben verdim. Yani bunların anlamlı hale gelmesi benim algımla oluşmuş vaziyette. Gördüğüm her şeye yüklediğim anlamı yaratan benim. Bu alıştırma da ilkiyle aynıdır. Önce yakındaki şeylerle başla ve fikri bakışının üzerinde durduğu her şeye uygula. Sonra bakış alanını genişlet. Her iki tarafında bulunan şeyleri dahil etmek için kafanı çevir. Mümkünse arkana dönüp arkandaki şeylere de uygula. Nesneleri seçerken mümkün olduğunca ayrım yapma. Belirli bir şeye konsantre olma ve belirli bir alan içerisinde gördüğün her şeye uygulamaya çalış. Pardon, uygulamaya çalışma çünkü bu gerginlik yaratıyor. Yani belirli bir alan içinde gördüğün her şeyi uygulamaya çalışma. Yani sadece şu anlık uygulayacaksın bunu. Sadece etrafına kolay ve oldukça çabuk bir şekilde göz atarak büyüklüğünü, parlaklığını, rengini, malzemesini veya önemini göz önünde almadan nesneleri seçmeye çalış ve nesneleri görünce seç ve alıştırmayı bir bedene veya bir düğmeye, bir sineğe, bir zemine, bir kolaya veya bir elmaya aynı kolaylıkta uygulamaya çalış. Buna yüklediğim anlamı ben yarattım. Yani buna ben anlam yükledim. Bu fikri uygulamanın tek ölçütü onu gözün değdiği şeye uygulamaktır. Yani gördüğün her şeye uygulamaktır. Buna anlamı ben yükledim. Özellikle belli bir şeylere uygulamaya çalışma ama belirli şeylerin de özellikle dışlanmadığından da emin ol. Yani buradaki gördüğüm her şeye anlamını ben verdim. İşte bu odada, sokakta, pencerede benim için anlamı olanlara anlamı yükleyen benim. Ya da işte bu kalemin kalem olduğunun anlamını ben yükledim. Kendine iyi bak.